İstanbul Arnavutköy'de düzenlenen Hemşeri Günlerinde Giresun rüzgarı esti. Kentin yöresel lezzetleri ve değerleri İstanbullularla buluştu.
Horon var. Horonun değişik türleri var. Yani bunlar benim hoşuma gidiyor.
Kebabı, pidesi, mısır ekmeği. Memleketine gidemeyenler ve Giresun'u merak edenler hemşehri günlerinde keyifli vakit geçirdi.
Etkinlikler güzel. Halka hitap edecek şekilde her konuda etkinlikleri var.
Arnavutköy Belediyesi'nin düzenlediği organizasyonda amaç Giresun'un kültürünü tanıtmak ve hemşehrilik bağlarını pekiştirmekti.
Bugün çocuklarımızla beraber buraya geldik. Hem hafta sonu güzel, eğlenceli geçti. Ürünlerimizi tattık.
Kaşar olsun, peynir olsun, zeytin olsun. Daha demin kahve içtim. Antep fıstıklıydı herhalde. Çok hoşuma gitti.
Halkın yoğun katılım sağladığı etkinlikte ziyaretçilere ücretsiz yemekler ikram edildi. Yöresel lezzetler beğeniye sunuldu. Kentin değerleri İstanbul'da yaşatıldı.
Giresun benim ikinci memleketim sayılır. Ee, askerliğimi orada yaptım. O yüzden bir özlemim var illaki. Orada da bir havasını aldık.
Ekonomiyle devam.